Bugün Fecir Suresi yirmi yedi ve otuzuncu ayetler inşallah okuyacağız, meal vereceğiz ve kısa bir tefsir yapacağız. Estaizu billah, bismillah. Ya eyyetuhen nefsul mutmainne irci'i ila rabbike radiyeten merdiye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Ey mutmain olan nefis! Rabbin senden razı, sen Rabbinden razı bir şekilde o seçkin kullarımın arasına katıl ve cennete gir. Burada nefsin mertebeleri işin içine giriyor. Şimdi nefsin mertebelerini anlatalım ki Allah Celle Celaluhu mutmain olan nefise neden cennete gir dedi. Mutmain ne demek? Mutmain nefis ne demek? Nefis nedir? Bakın. Nefis Allah Celle Celaluhu'nun yarattığı ve insanın iki kaşının ortasında bulan, bulunan bir mahluktur. Allah Celle Celaluhu nefsi yarattı. Bin sene yaktı. Dedi ki sen kimsin, ben kimim? Nefis dedi ki sen sensin, ben benim. Allah Celle Celaluhu nefsi bin sene dondurdu. Ve sordu sen kimsin, ben kimim? Nefis dedi ki sen sensin, ben benim. Allah Celle Celaluhu nefsi bin sene aç bıraktı. Ve sordu sen kimsin, ben kimim? Dedi ki ben nefsim, sen beni yaradan Allah Celle Celaluhu'sun. Sen alemlerin Rabbi olan Allah'sın dedi. Nefis açlıkla bastırıldı. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ya, evlenmeye gücü olanlar evlensin, evlenmeyenler oruç tutsun. Çünkü açlık nefsi bastırıyor. O detaylara girmeyeceğiz inşallah. Çünkü iş uzar. Oruç meselesine girersek iş uzar. Şimdi ne dedik? Eyyetühen nefsül mutmainne. Mutmainne, mutmain olan nefis. Burayı unutmayalım. Bir, nefsi emmare. Nefis mertebelerini sayıyoruz. Nefsi emmare. Allah'ın emirlerine uymayan, yasaklarını çekinmek, bak yasaklarını çiğnemeden, hiç çekinmeyen. Bak çiğniyor, yasakmış, harammış, hiç sıkıntı yok abi. Vur patlasın, çal oynasın. Nerede sabah orada akşam, nerede akşam orada sabah, hiç problem yok. Ve zevkine tabi olan nefis. Ne dedik? Nefis mertebe mertebe. Yedi mertebe var nefiste. Bir, nefsi emmare, günahlara dalmış. Hiç. Ben burada Müslüman mıyım? Beni kim yarattı? Benim görevim var mı? Biz buraya ot mu geldik? Odun mu geldik? Niye geldik? Niye yaşıyoruz? Hiç sorun yok kardeş. Ye, iç, yan gel, ah hesap yok, kitap yok, kabir yok, ahiret yok. Ama sorsan benim kalbim temiz ya. Hocam gerçekten çok temizim ben ya. Ne yaptın kadın, mübarek adam ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Kalbin temiz ne demek ya? Batmışsın, çukurdasın. Nefsi emmare, günahlarla yuvarlanmış, mahvolmuş, bitmiş, sıfırlamış, sıfırı tüketmiş nefis.
Böyle yok mu kardeşim? Var. Nefs-i emmare sokaklarda, evlerde, her yerde. Her yerimizi istila etmiş nefis. Allah için bu nefis mertebelerini aklımıza yazalım. Eğer bunlardan biri bizde varsa acilen kendimize gelelim. İki, nefs-i levvame. Allah'ın emirlerine bazen uyan, bazen uymayan, işlediği günahlardan ötürü üzülen ve sevaplardan dolayı sevinendir. Bu bizi tarif ediyor. Tabi. Günaha dalıyoruz kardeşim. Hepimizin günahı var. Aa, günaha dalıyoruz ama tövbe ediyoruz. Yaptığımız günahlardan pişmanlık duyuyoruz. Bir sevap işlediğimiz zaman da seviniyoruz. Tabi Müslüman sevap işlediği zaman sevinecek. Mesela yani nasıl sevinecek kardeşim? İçinden. Yani kalkıp da ooo ben namaz kıldım, oley işte sadaka verdim, yuh bir arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Saçma sapan hareketlere gerek yok. Bu değil kardeşim. Kendi kendine sevinecek. Elhamdülillah ya. Bugün yine hayırlı bir iş yaptım. Kendi kendine. Öbür türlü riyaya girer. Bu elhamdülillah çoğu Müslümanın hali bu. Bizim zannımız bu yönde. Hüsnü zan ediyoruz. Çoğu Müslüman nefsi levvame. Allah'ın emirlerine bazen uyan, bazen uymayan. Şimdi bazen uyan, bazen uymayan ne? Ya oluyor, günaha gidiyoruz. O zaman ne oluyor? Allah'ın emirlerine uymamış oluyoruz. Bazen uyan ne demek? Namaz kılıyoruz, oruç tutuyoruz, Kur'an okuyoruz, zikir çekiyoruz, uyuyoruz elhamdülillah. Ha günaha da girdim mi? Estağfurullah. Ya Rabbi affeyle ya. Ben bu hatayı yaptım. Ama sen affedicisin, aff ve bağışlamayı seversin. Ya Rabbi beni affeyle. Sevap kazandığın zaman da elhamdülillah ya. Bugün bir hayra vesile olduk inşallah. Elhamdülillah. İki bu. Üç. Nefsi mülheme. İlhama mazhar olmuş nefistir. İlham ne demek? Şimdi Allah Celle hani derler hani ilham geldi. İl, ya bu şey için geçerli ya kardeşim. Adam diyor ilham geldi şarkı yazdım. Bana ne kardeşim senin şarkından ya? O ilham değil o. O şeytandan geldi sana mübarek tabii ki de. Sen de şarkı yaptın ne seviniyorsun değil mi? Yok kardeşim. Onu sana veren şeytan. Sen de ilham geldi zannedip ondan sonra şarkı türkü yazıyorsun. Allah sana da selamet versin. Şimdi ilham ne demektir? Yani şimdi mesela hani malum oldu denir ya. Malum oldu. İlham geldi. Şöyle bir şey de var. Bakın bazı sahabilerde vardı bu. Mesela Hazreti Ömer. Hazreti Ömer'e ilhamdan maksat şudur. Allah Celle Celaluhu tarafından onun kalbine verilen bir ön sezi gibi bir şey. Yani altıncı his gibi bir şey. Anlayacağınız tabirle konuşuyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne dedi? Allah Celle Celaluhu Kur'an'da on sekiz yerde Ömer'in diliyle konuştu. Hazreti Ömer bir şeyle amel etti. Peşine Hazreti Ömer'in amel ettiği şekilde aynı şekilde ayet indi. İşte ilham kalbe geliyor. Kalbe geliyor. Bu işte bu nefse ulaşmış. Yani o konuda Allah Celle Celaluhu tarafından yardım alıyor. Peki Hazreti Ömer'in nefsi mülheme mi? Hayır. Onlar nefsin zaten bütün büyük mertebelerine ulaşmış zaten. Ulaşmış onlar. Onlar da nefsin güzel olan bütün mertebeleri var. Bize zaten Allah selamet versin yani. Nefis, nefsimiz bile bizden utanıyordur belki. Tabii ki de kardeşim. Herkes kendini biliyor.
Ondan sonra nefsi mutmainne, ayetteki nefis, mutmainne olan nefis. Bakın nasıl bir nefismiş bu. İman esaslarına inanan, yani La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah, iman ettik, kabul ettik. Kabul etmek de olmaz. Buna göre bir hayat yaşıyor. İslam'ın emir ve yasaklarına uyan, bu konularda hiçbir şüphe ve tereddütü olmayan, neticede Allah Celle Celaluhu ile manevi bağ kuran ve bunun lezzetine ulaşan nefistir. Ah, nerede biz? Aman ya Rabbi, mertebelere bak. İman esaslarına inanan, yakin ile, bak yakin ile. Hazreti Ali ne diyor ya? Ya cenneti karşımda görsem, cehennemi karşımda görsem diyor, imanımda zerre değişiklik olmaz. Bak önemli mesele. Ya biz bugün kendimize pay biçelim yani bu kelimeden. Cenneti cehennemi karşımızda görsek zaten Allah selamet versin yani ne, ne şekle gireriz. Bak ne diyor? Zerre olmaz diyor bak. İmanda zerre değişiklik yok. Niye? Onların nefsi zaten mutmainne. Daha sonra İslam'ın emir ve yasaklarına uyan. Allah Celle Celaluhu ne dedi? Tamam kardeşim. Çünkü onlar bakın sahabiler sünnetlere farz gibi, bak sünnete farz gibi tutunuyorlardı. Biz de bugün ne diyor? Sünnet ya. İşte sonra da yaparız. Yapmasak da sünnet terk edelim. Sünneti terk etmek de sünnettir. Ay seni sahtekar seni. Seni sahtekar. Sünneti terk etmek sünnetmiş. Bunu da duymuşlar. Yapıştır gitsin. Yani buradan yürüyelim. Yok kardeşim. Sahabiler işte sünnetlere de farz gibi yapıştığı için onlar nafileye bak. Nafileye sünnet, sünnete farz, farza zaten yetmiş farz gibi yapışıyorlardı. Aman ya Rabbi, ayet yeter ki inmesin. Bakın namaz ilk farz olduğu zamanlarda sahabiler namaz kılarken sağa sola yukarı aşağı bakıyorlardı. Bilmiyorlar yani namazı kılma şekli öyle. Ama namazda huşu ayeti indikten sonra çıt yok. Sanki diyorlar ki sahabiler yere çakılmış bir kazık gibi. Bak kazık gibi dimdik, kımıldamıyorlar. Arkadan bakan onları ölü zannediyor. Ayakta ölmüş, kımıldamıyor. Ya emir geldiği zaman böyle onlar. Bizde nasıl abi? Allah selamet versin. Adam bir namaz kılıyor, Titanic gibi batacak az kaldı yani. Sallanıyor, oraya sallan, buraya sallan, alabora oluyor adam namazda. Eee gidi mübarek adam. Eee gidi mübarek adam. Ya. Hiçbir şüphe ve tereddüt olmayan. Ya bu da böyle bak, acaba bir şüphe, bir tereddüt, tereddüt edersen zaten imanında sıkıntı var kardeşim. İmanda sıkıntı var. Dikkatli olmak lazım. Neticede Allah Celle Celaluhu manevi bir bağ kuran, Allah Celle Celaluhu o kuluna diyor ki buyur kulum. Sıkıntım var, önünü açıyorum kulum. Darda mısın? Seni dardan çıkartıyorum kulum. Budur. Mesele bu. Nefsin mertebelerine bak kardeşim. Bunda daha devam var. Beş, nefsi radiye. Her yönüyle hakka yönelen, Allah'tan gafil olmama şuuruna eren, ondan razı olan nefistir. Yani her yönüyle hakka yönelen. Hani bir laf var ya, hani şöyle örnek verelim. Hani Leyla ile Mecnun var ya.
Bu işin mecnunu. Bu işin mecnunu. Allah Celle Celaluhu aşık, ona yönelmiş, gözü başka bir şey görmüyor. Allah da Allah, Allah Allah, ya Rabbi, her iş Allah. Attığı her adımda Bismillah diyen Allah dostları var. Dilinden sürekli Allah, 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 kalp, ağız, dil, adamın bütün azalarından zikir çıkıyor. Uykusunda on beş dakikada bir kelime-i şehadet getiren Allah dostları var. Biz uykumuza Allah selamet versin. Pireler çift kale maç yapıyor bizde. Ya, ya kardeşim, bu nasıl nefis? Altı. Nefsi merdiye, bütün benliğiyle hakka teslim olan, böylece Allah'ın kendisinden razı olduğu nefistir. Yani öyle bir mertebe ki kendini Allah'a bırakmış, teslim etmiş. Ya Rabbi ben seninim. Hani bir laf var ya, eti senin kemiği benim. Yok. Ya Rabbi etim de senin, kemiğim de senin. Beni sürükle ya Rabbi. İstediğin yere, razı olduğun neresiyse, nerede olmamı istiyorsan beni oraya sürükle ya Rabbi. Emret. Emret ya Rabbi. Ne istersen. İşte bu. Mesele bu kardeşim. Allah'ın kendisinden razı olduğu nefis. Allah Celle Celaluhu diyor ki ben bu kulumdan razıyım. Bu kulum olmuş, pişmiş. Tamam. Tam kıvamında. İşte benim kulum bu. Ve geldik yedinci nefse. Nefsi kamile. Bütün kötülüklerden sıyrılıp manevi olgunluğa eren nefis. Bu mertebeye erişen kişinin bütün sıfatları güzeldir. Her hali ibadet sayılır. Aman ya Rabbi. Bak, her hali ibadet sayılıyor. Allah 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 ya Rabbi. Nasip eyle ya Rabbi ya. İşte, işte buna amin diyeceksin kardeşim. Buna amin diyeceksin. Düşünsene, ne yaparsan yap ibadet yazılıyor. Nefsi kamile. Nefsi kamile olgunlaşmış her türlü haliyle Allah Celle Celaluhu'nun istediği mertebeye gelmiş nefis. Zirve. Zirvedesin kardeşim. Tek başınasın. Yani daha üstü yok. Nefiste bu mertebenin daha üstü yok. Bu nefis işin zirvesi. Ne dedik? Bir, nefsi emmare. Günah çukurunda olan nefis. İki, nefsi levvame. Günah da işliyor, tövbe ediyor. Üç, nefsi mülheme. İlhama mazhar olmuş nefis. Dört, nefsi mutmainne. İman esaslarına inanmış, İslam'ın emir ve yasaklarına uyan, bu konularda hiçbir şüphe duymayan, neticede Allah Celle Celaluhu'ya manevi bir bağ kuran nefis. Beş, nefsi raziye, her yönüyle hakka yönelen, Allah'tan gafil olmama şuuruna eren ve ondan razı olan nefistir. Altı, nefsi merdiye, bütün benliğiyle hakka teslim olan ve böylece Allah Celle Celaluhu kendisinden razı olduğu nefistir. Ve yedi, nefsi kamile, bütün kötülüklerden sıyrılıp manevi olgunluğa eren, bu mertebeye erişen bir kişi bütün sıfatları güzeldir. Yani bütün amelleri, bütün hareketleri, bütün işleri güzeldir ve her hali ibadet yazılır.